Evet. Minecraft'ımıza giriyoruz. Play diyoruz. Friend diyoruz. Egg Wars şu anda olmuyor ama Bed Wars'a girebiliriz. <clears throat> Şu anda Bed Wars join. Çabuk gir, çabuk çabuk çabuk. Ne diyor? Neden girmiyor? Allah Allah. Login. Yok için. Hadi gir ne olur ki. Üf, doldu ya. Tamam, çıkalım. Çıkabilir miyiz ki? Dondu. Biraz bekleyin arkadaşlar, dondu. Tamam. Arkadaşlar siz de biraz Hero of Chaos oynayalım. Çok güzel bir oyundur. Size tavsiye ederim. Yiyecek ve içilebilir suya bakılıyor diyor arkadaşlar. Başla diyelim. İblisler aranıyor. Oyuna gir. 34 levelim ben şu anda arkadaşlar.
Şu anda Jeanne d'Arc ile konuşmamızı istiyor. Evet.
Truly, it was God that brought us together.
Buralara böyle geçin arkadaşlar. Ben de gördüğünüz işi göre 5. soyluyum. Yani rütbelerin en şeyi. Yani 1. soylu en çok rütbesi olan. 5. soylu da işte şey gibi bir şey işte. Bilmiyorum yani şu an. Ota açı, bak ota açık yazıyor. Ona basarsanız kendi savaşır. Ama siz böyle yaparsanız, ota açıkken buraya vurursanız savaşmaz. O oradan basar, siz buradan basarsınız. Yani olmaz. Ya oyun kolay bir oyun ya. Size bu kadarını söyleyeyim. Ama yüklemenizi isterim yani. Bak şu an adamın canı iniyor. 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 Öldü. Zafer. Şuradan bir de çekiliş yapalım. Çağırma yüzüğü. Bartur parça. Devam için tıkla edelim. Bak atımız da şekil. Önümüzden çekil. Arkamda şey var. Peri ile konuş yazıyor ama ben o görevi bir dahaki videomu bırakmak istiyorum. Tamam mı arkadaşlar? Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.